Passeport, s'il vous plaît.
Annem bu mu Yağmur?
Senden bir şey daha isteyeceğim.
Ne?
Olur da bir gün beni görürsen beni tanıma, tamam mı? Biliyorum zor bir şey istiyorum. Benim için de çok zor. Ama sen çok akıllı bir kızsın.
Neden anne, neden seni tanımıyorum ki? Sen benim annemsin ama.
Evet. Tabii ki senin annenim. Her zaman da öyle olacağım. Ama bak, dışarıda kötü insanlar var. Çok kötü insanlar. Ailemize zarar vermek isteyebilirler. O yüzden bu çok önemli. Tamam? O yüzden beni görürsen ya da biri sana beni sorarsa hiçbir şey söyleme. Bu çok önemli. Tamam?
Tamam.
Tamam. Sonra ben geleceğim ve her şey yoluna girecek. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Aferin sana.
Hayır, bu annem değil.
Yağmurcuğum bak ağlama ama bana doğruyu söylemen lazım. Eğer söylersen annem buraya gelecek.
Hayır, o kadın annem değil.
Yağmur.
Babamı istiyorum ben. Babamı çağırın.
Ne oldu anlamadım.
Tamam gel. İlk gün çok normal böyle şeyler. Gel birlikte babanı arayalım hadi. Merci.